Af düzenlemesinde son durum. yüz yirmi bin mahkumu ilgilendiren af düzenlemesi gündemde. Yılın ilk kabine toplantısının gündem maddelerinden biri olan yedinci yargı paketi ile gündeme gelen af yasasının son durumu yakından takip ediliyor. Yaklaşık olarak yüz yirmi bin mahkumu ilgilendiren ve genel af kapsamayan kısmi af otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar uzatılmıştı. Habertürk yazarı Yasemin Güner'in geçtiğimiz Aralık ayında kaleme aldığı köşe yazısını haberimizde derledik. İşte af düzenlemesinde son durum. Af düzenlemesi yeniden gündeme geldi. yedinci yargı paketinde genel affın yer alıp almadığı üzerine af yasası ve infaz iyileştirmesi hakkında merak edilenlerin haberimizde derledik. Peki mahkumlara af çıkacak mı? Ne zaman çıkacak? Peki pandemi sebebiyle açık cezaevlerinde bulunan mahkumların izin süreci hakkında merak edilen güncel bilgilerle Habertürk yazarı Yasemin Güner'in geçtiğimiz Aralık ayında yayınladığı köşe yazısı. Söz konusu düzenleme olası itibarıyla genel af ifade etmiyor. Pandemi nedeniyle açık cezaevlerine yaklaşık yüz yirmi bin mahkum izne gönderildi. İzin süresi pandemiden sonra da otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçe kadar uzatıldı. Söz konusu infaz iyileştirmesi hayata geçerse izne çıkarılan mahkumlar bir defaya mahsus olarak erkenden tahliye edilecekler. Böylelikle izindeki yaklaşık yüz yirmi bin mahkum kısmı bir aftan yararlanmış olacak. İşte Habertürk yazarı Yasemin Güner'in söz konusu infaz düzenlemesiyle ilgili derlediği satır başları. Açık cezaevlerinde kalan yaklaşık yüz yirmi bin mahkum Covid izni süresince izne gönderildi. İzin süresi bittiğinde yeniden izinler uzatıldı. En son kabine toplantısında da alınan kararla açık cezaevlerinde kalan mahkumların izin süresi otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar uzatılmıştı. üç yılı aşkın bir zamandır açık cezaevlerinde kalan mahkumların izinde olmasını göz önünde bulunduran yetkililer bir defaya mahsus infaz iyileştirmesi yapılmasını masaya yatırdı. Şu anda izinde olan yüz yirmi bin mahkuma tekrar cezaevine almak sorun olacak. Açık cezaevinden izne giden mahkumların büyük bir bölümü yeniden işini ve düzenini kurdu. Açık cezaevine yeniden dönüp ceza çekmek, kendi isteği dışında izne gönderilen kurulu düzenini bozacak. İzne gitmeyi de kendisi talep etmediği için ve zorunluluktan gittiği için yeniden cezaevine dönmek istemeyen mahkumların firar etmesine neden olacak. İzin süresinin dolmasının ardından yüz yirmi bin mahkumun yarısından fazlasının cezaevine dönmeyeceği düşünüldüğü için infaz iyileştirmesi sesli olarak dillendirmeye başlandı. Yapılması yasal bir değişiklikle infaz iyileştirmesi yapılarak açık cezaevlerinden izne gönderilen mahkumların izne gönderildiği süre içerisinde yeniden suç işlememiş olması şartıyla affedilmesi sağlanacak.